Şimdi bu takıntılı manyaklar hayatı cehennem haline getirebiliyor takıntılı oldukları kişilere. Tıpkı Çorum'da yaşanan olaydaki gibi orada da yine bir takıntılı kişi rehine krizi yaşattı boşandığı eşine ve ailesine. Tam 18 saat rehin aldı boşandığı eşini ve ailesini ve ondan sonra da ne dedi biliyor musunuz? Ben bunu ölecek kadar seviyorum. Bu ilk vukuatı da değildi. Daha önce de geçen yıl yine boşanmaktan sorumlu tuttuğu kuaföründe iş yerini basmıştı.
Aynı isim aylar sonra yeniden ortaya çıktı ve aynı eylemi gerçekleştirdi. Bu kez rehin aldıkları boşandığı eşi ve ailesiydi. Çorum'da yaşayan 38 yaşındaki Mustafa Yılmaz, çocuklarını kendisine göstermediği iddiasıyla boşandığı Merve Koç'la sık sık tartışıyordu. Yine böyle bir tartışma sonrası av tüfeğiyle Koç'un evini bastı. Eski eşi, iki çocuğu, baldızı, kayınvalidesi, evde kim varsa hepsini rehin aldı. İhbar üzerine olay yerine gelen polisler çevrede geniş güvenlik önlemleri aldı. Sokak trafiğe kapatıldı. Polislerden ısınmak için odun ve yiyecek isteyen Yılmaz, karşılığında eski eşinin demlediği çayı pencereden onlara ikram etti. O esnada tüfeğini de polislere teslim etti. Ama babasına ait ruhsatsız tabancası hala yanındaydı. Yılmaz bir süre sonra çocukları, baldızı ve kaynanasını serbest bıraktı ama eşini evde rehin tutmaya devam etti. O andan sonra ikna çabaları 18 saat boyunca devam etti. Son olarak ablasıyla yaptığı görüşmeden sonra direnişi sona erdi. Silahını bırakıp polislere teslim oldu. Binadan eski eşinin elini tutarak çıktı ve gazetecilere "Ben bunu ölecek kadar çok seviyorum" dedi.
Bunu ölecek kadar çok seviyorum yani.
Aynı saldırgan geçtiğimiz yıl yine bir rehin olayıyla gündeme gelmişti. Ailesinin dağılmasından sorumlu tuttuğu adamın işlettiği berber dükkanını basıp çalışanları ve müşterileri rehin almıştı. 5 saat süren ikna çabasının sonunda da teslim olmuştu.